Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine önümde iki tane balon var. Sizce ne yapacağız? Bugün stres topu yapacağız. Yine o bir önceki yaptığım stres topundan yapacağız. Şuraya görsellerini koyacağım. Burada yaptığım stres topundan tekrar yapacağız. Ama bu sefer yine farklı olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz şeffaf bir balon. Bunu şişirince şeffaf oluyor. Şişirince ve su koyunca gerçekten çok güzel oluyor. Burada da normal renkli bir balonumuz var. Yine stres topumu şeffaf yani balonumuzu kullanarak böyle iç simle yine çok güzel bir top yapacağız ve bunun içine koyacağım. Geçenki videodakine biraz benzeyecek ama yine güzel olacağını düşünüyorum. Simlerim var yine yanımda. Makasımız ve bir de su şişesinden yaptığım böyle bir aparat. Şu kısmına da eva yapıştırdım çünkü ben genelde balonla böyle balon ucunu taktığımda yırtılıyor kenarı. O yüzden böyle koruması amaçlı eva yapıştırdım. Sonra biraz da boncuk ekleyeceğim. Şu renkli boncuklarım var. Bunlardan da ekleyince mükemmel bir stres topu olacak. Hazırsanız başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda bir su getirdim bardağımla ve suyumuzun içine simleri dökeceğim. Sonrasında bunun içine dökeceğim. Yani tabii ki de buna takılı bir şekilde olacak. Sonrasında da boncuklarımızı dökeceğim. Boncukları bunun içine koymayacağım. Sadece simleri koyacağım. Çünkü simleri bunun içine boş bir şekilde dökünce hep balona yapışıyor ve çok iyi durmuyor. O yüzden ilk bunun içine dökeceğim. Sonrasında balonumuzu full şişirip ağzını kapatacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi aparatıma balonumu taktım bu şekilde. Bayağı içi geniş oldu. Zaten sonrasında çıkarıp güzelce tekrar içine su doldurup şişireceğim. Şimdi içine simlerimi koyacağım. Gri simim az kalmış ama olsun, ben biraz koyacağım. Aslında genelde altın renk ve griden çok koymak istiyorum. Evet. Evet, şimdi biraz daha altın renkli simden ekleyelim. Altın renkli simden çok istiyorum. Ve şimdi de biraz mavi balon <laughs> olduğu için mavi sim ekleyeceğim. Az bir şey maviden ekliyorum. Renk vermesi için. Ve bu kadar yeterli. Şimdi şöyle şöyle bir çalkalayalım. <laughs> İçinde çok güzel parlıyor gerçekten. Çok güzel duruyor. Bunu şimdi balonumuzun içine dökeceğiz. Evet. Biraz simle suyu karıştırdım. Bu arada simler altı çöktü. Biraz yukarıda kaldı. <laughs> Şimdi içine inşallah dökülmez. Ve içine yavaş yavaş döküyorum.
Evet arkadaşlar, balonumun içine suyu döktüm. Şimdi balonun son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, stres topumu yaptım. Şu an o kadar değişik görünüyor ki dışına ama bir sıkınca çok güzel duruyor. Hazır mısınız? Şöyle göstereceğim. Netleştireyim iyice. İçi aşırı güzel oldu. Bu arada boncuklarımı da ekledim. Unutmuştum eklemeyi. Ama gerçekten çok güzel. Şöyle hatta içini çalkalayayım iyice. Bakar mısınız, renkler ne güzel görünüyor. Yani ben bayıldım. Yine bu stres topu da mükemmel oldu bence. Şöyle içindekileri göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Biraz koyu duruyor ama bence yine de güzel oldu. Şimdi sıra geldi dışını yapmakta. Bence mükemmel olmuş arkadaşlar. <laughs> Siz de denerseniz yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir önceki videodan deneyimli olduğum için her yerini kesmiştim ve biraz kötü olmuştu. Size de gösterebildiğimi göstermiştim. Birazcık ucundan keseceğim. Evet. Ve şuraya kalp şeklinde kesmeye çalışacağım. Yani böyle sıktığımda <laughs> güzel durur mu bilmiyorum ama deneyeceğim. Kestim. Şu şekilde biraz minik oldu. Ve biraz <laughs> bence kalbe benzemeyecek ama inşallah benzer. Bir de şöyle bakayım. Aa, güzel olmuş arkadaşlar, evet. Bence güzel oldu. Şimdi bu topumuzu içinden geçireceğim. İnşallah yapabilirim. Bu arada şöyle iyice iki kat düğüm attım. Açılmaması için biraz daha bastırıyorum. Ve ucunu keseceğim. Evet, ucunu da kestim. Bize yük olmaması için. Şimdi sıra geldi bunun içine geçirmeye. Geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, mutsuz bir şekilde <laughs> geldim. Çünkü içine sokamadım. Ya balonum çok büyük olduğu için sokamadım ya da bu balon çok küçük olduğu için sokamadım. Yani bir türlü olmadı. O yüzden ben de vazgeçtim. Çünkü patlayabilirdi çok zorlarsam. Patlamasını istemediğim için çok zorlamadım. Neyse, artık böyle oldu. Bu kadardı bu videom <laughs> arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videoma like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu adresimiz de burada yazıyor. Takip ederseniz de beni çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.